Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi yarın e, ve bundan sonraki til sınavlarında muhtemelen birçoğunuz lablarda giriyorsunuz sınavlara ve LAIB üç B'nin olduğu kısmı çekeceğiz. Ee, şimdi videoya buradan başlayacağım. Çünkü öbür türlü okul tarafından başlarsak çok uzayacak video. O yüzden buradan başlayacağım. Şimdi şurada Politeknik Otel var arkadaşlar. Çok kocaman bir kompleks burası. Buranın içerisinde McFit de var. Ee, oradan da bulabilirsiniz. Politeknik Otel yazarak da bulabilirsiniz. Ee, buranın tam karşısındayız arkadaşlar. Böyle arkamızda da termik santral tarzında bir şey var böyle. Şöyle görüyorsunuz net bir şekilde gördüğünüz gibi. Ee, buradan hemen hızlıca başlıyoruz. Biz bu taraftayız. Tam yolun e, Politeknik Otel'in çaprazındayız. Buradan dümdüz gidiyoruz. Burada videoyu hızlandıracağım birazdan. Ve dümdüz gidiyoruz buradan. Bayağı ilginç. En kısa yol bu şekilde. Okul içerisinde gelirseniz biraz daha uzuyor. O yüzden size en kısa yoldan göstereceğim. Kaldırımın sonunda binaya bir yer var. Böyle var. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan dümdüz devam ediyoruz. Şurada bir park var hatta şu ileride. Doğru yerde olduğumuzu anlamanız için videoda. Buradan sağa giriyoruz arkadaşlar. yetmiş bir yazıyor kapıda. İlk sağa girdik. Döner dönmez. Devam ettik. Buradan da devam ettik. Kapıyı açtık. Burası ne binası diye geçiyor? M ve N binası diye geçiyor. Onu da gösterelim. Devam ettik. Geldik geldik. Sonra burası LAIB bir B. Burası LAIB üç B. Burası da LAIB iki B arkadaşlar. Ee, bu şekilde e, LAIB binasında sınava girecek arkadaşlarımız. Ee, bu M ve N binalarında LAIB sınıflarında sınava girebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar. Hoşça kalın. Görüşürüz.